Sıcak hava balonu ısıtılmış hava yardımıyla atmosferde uçabilen genellikle sepetli hava, sepetli hava taşıtıdır. Balonun altında yakılan ateş balonun içindeki havayı ısıttığından hava genleşir ve balon yükselir. Sıcak hava balonunun içindeki hava ne kadar çok genleşirse balon o kadar yükselir. Ateş söndürüldüğünde ise balonun içindeki hava soğumaya başladığından genleşme durur ve balon aşağıya doğru inmeye başlar. Farklı yüksekliklerde uçmakta olan eşit miktarda hava ile şişirilmiş üç balondaki havanın genleşme miktarı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Evet, içerisindeki havanın dörtte biri kadar genleşmiş. Bu sıfır nokta üçü kadar genleşmiş. Bu da yüzde yirmisi kadar genleşmiş. Şimdi ne kadar çok genleşirse o kadar yükseğe uçacak bu balon. Biz bunu anlıyoruz buradan. Ne kadar çok genleşirse o kadar çok yükseğe uçacak. Verilen bilgilere göre bu balonların bulundukları yüksekliklerin büyükten küçüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Tamam, yani genleşme miktarı en fazla olan ya da yükseklikleri en fazla olan. Bakın içindeki havanın dörtte biri. Bakın dörtte bir demek bir bölü dört demektir. birde dört yok. Buraya sıfır, buraya sıfır virgül koyarım. onda dört iki kere var. iki kere dört sekiz çıkarırım. sıfır iki kalır. ikide dört yok. Buraya sıfır atarım. yirmide dört beş kere var. beş kere dört yirmi eder. Çıkarırım sıfır kalır. Bakın sıfır nokta yirmi beş burası. Burası zaten sıfır nokta üç. Şuraya baktığım zaman ise arkadaşlar ne olacaktır bu? İşte yüzde yirmi. Hani sıfırları sileriz. Ne olarak yazılır? iki bölü on sıfır nokta iki gibi diye yazılır. Şimdi bakın bu da sıfır nokta üç. Hani bunlara bakın, bu iki basamak olduğu için hepsini iki basamak yapıyorum. Şöyle iki basamak yapıyorum. E ne olacak? Bakın bu sıfır nokta otuz en büyüğüdür. Sonra sıfır nokta yirmi beş, sonra sıfır nokta yirmi. Yani bu ikinci balon en büyüğü. Sonra bir, sonra üç. iki, bir, üç. iki, bir, üç. Bakın burada. Ceyhan. Şimdi hocam burada yüzdelikleri ön plana çıkararak çözemez misiniz? Çözeriz tabii ki arkadaşlar. Şimdi cevap Ceyhan'ı unutmayalım. Başka bir yöntemle çözeyim. Bu ek bilgi olsun size. Bakın dörtte bir demek, ben bunu yüzdelik olarak nasıl ifade ederim? Bunu yirmi beş ile çarparım. Paydayı yüz yapmam gerekiyor. yirmi beş ile önce biri çarparım, yirmi beş olur. Bölü yirmi beş ile dördü çarparsam yüz olur. Bakın bu yüzde yirmi beş genleşmiş. Bu sıfır nokta üç verdiği için zaten nedir? yüzde otuz genleşmiş. Bu da yüzde yirmi zaten söylemiş arkadaşlar. Bakın hepsi aynı şekilde yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde yirmi. E yüzde otuz en fazladır. O yüzden işte üç şey iki en başa gelecektir. Bu şekilde ifade edilir yani bu büyük, sonra bu büyük, sonra işte üçüncü balon.